Muhterem kardeşlerimiz, şu an Mekke'deyiz. Mekke'de bir Bayburtlu Hacı abimizin, Mehmet abimizin yanındayız. Sigarayı nasıl bıraktığını anlatıyordu bizlere. Bizler de sizler istifade edesiniz diye kendisine sorduk ve cevabını şimdi dinliyoruz kendisinden efendim.
Dükkandan içeri torunum girdi. Sarılacak kollarımı açtım. O da kollarını açtı. Birden geri kaçtı. Ne oldu kızım? Ee, dede çok pis kokuyorsun. O ne biçim söz dedim. Dede ağzın leş gibi sigara kokuyor. iki bin üç Cumartesi günü Mayıs'ın onu saat on bir sigara dedim ki kızım bırakayım mı, bırak dede dedi. Cebimden çıkarttım, sobaya attım. Galatasaray gol attı, yak bir sigara keyfinden, Galatasaray gol yedi, yak bir sigara efkarından. Sigara fışkılanacağım, Galatasaray bile bahaneydi. Allah'ıma şükürler olsun. yirmi sene geçti, yirmi birinci seneye girdik. Sigarayı çektim, bıraktım. Herkesin de bırakmasını istiyorum. Allah'ım onu, rakı haramdır, sigara ondan beterdir. Bir arkadaşından, biri herhangi birinden dersen ki rakı parası ver, vermez. Sigara parası dedim mi sigara sana sigara parası verir, sigara da verir. Allah'ıma şükürler olsun, ben kurtardım. Herkes kurtarsın.
Teşekkür ediyorum.
Tamam.